Selam. Şimdi bugün BS yani Brawl Stars oynayacağız. Lütfen, bu arada daha yeni başladım. O yüzden lütfen bir şey demeyin.
Bunu ses çıkartırsan daha iyi.
Bakın hatta 2005.
Ama tehlikeli sanırım.
Size karakterimi göstereyim mi? Bakın bu Edgar, hiç kostümüm yok.
Protein çarpı herhalde öyle yaptı.
Bugün sizlerle kupa kasmayı deneyeceğiz.
Bunu burnu uzatmak
Hangi karakteri seçsem?
şey yani o tarz şey özel değil yani. Özel değil diye düşünüyorum.
Gale seçeyim. Bir savaş topu oynamak istemiyorum.
Demek ki
Tek mi olsun? Tek olsun.
teşekkürler.
Tamam.
Ve
Herkes kendi başına. Yenebilecek miyim acaba? Yenebilecek miyim acaba? Belki sesim gitmiştir. Evet, kaçtım sesime. Gelme lan, bismillah. Bismillah. Boşuna Kur'an öğrenmedik herhalde. Gel buraya. Gelme çekme. Bak lan. Gelme gelme gelme. Gelme abicim. Abicim size bir zararım yok. Kesinlikle yok. Kesinlikle. Var ya, hiç yok, tamam mı? Hiç. Kesinlikle yok. Kesinlikle. Ha. Aa. Gebereceğim. Gebermek istemeyen bunları yapar. Yenildin. Yo, yenilmedim. 6 kupa kazandık.
9 hücum
Ağlıyor musun Gale?
80-90 istedik herkese ve bunu istiyoruz sabah tamamladık.
I'm coming, I'm coming.
Şimdi değerlendirme zamanı.
1030, 1050. Neyse.
Bak görüyor musun?
Gale fazla da güçlüymüş.
%100 Bazen olmuyor. Bazen gerçekten olmuyor.
Barley hiç oynamıyorum.
Bak bizim yolunda bir kar hamuru yapacaktı.
Barley ile deneyeceğim.
Bak şimdi kar hamurunu yapamadı.
Barley ile deneyeceğim.
Sonu kalıyor ama diyorlar ki yani süper olacaktı.
Murcu ne ya?
Aha. Ama şimdi yapamadı.
Tabi tabi.
İşte bazen olmuyor.
Ay gebereceğim şimdi. Düşeceğim, gebermek istemiyorum sakınlıkla. Sakınlıkla. Kesinlikle ama sakınlıkla.
Beyin çözemiyorum şimdi. Kar falan kar, kar.
Ya eklemek isteyenler toplulukta böyle kare kodum var arkadaşlar eklemek isteyenler için.
Yani videosunu izlemeye gerek yok. Tepkisine bakmaya gerek yok.
Niye? Aldım bütün elmaslarını. Elmas diyorum, güçlüklerimi.
Vallahi
Geberdi. Wow. Wow, geberdi.
Allah
Ne oluyor be? Ne oluyor be? Be. Be.
Krema nasıldı? Krema nasıldı?
Ya kasıyor sürekli.
Ya hadi bismillah ya. Allah'ım ya çok çok zahmet ya. Çok zahmet yok ya.
İki savaşçı kaldı. Aha. Gelme Allah'ını seversen. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. İsteyen beni sevmesin.
Çok güzel. Şeftali ve ayrıca bir bonus var. Şeftali değerlendirme yaptık ve aramızda
15 düşman yok et. Görev tamamlandı. Epic. Crime Trap.
3 kişisi sıralama olmadan seçtiğimiz tabağımız.
Crime Rock yıldızı. Rock you body, rock your body. Kaslar ama ben seni seçmeyeceğim. Hangisini seçeyim? Bu olmaz ya. Bu çok samimi.
Biraz.
Bu mu olsun? Bu mu olsa? Bu mu olsa? Neyse bu kalsın. Aman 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 aman. Diyeceğim bu kostüm efsanevi. Bir de şu kostüm efsanevi. İşte boş boş. Ya da boş verin ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir maç yaparak videomuzun. Kaç maç yapmıştık? Kulübe katılmadım. Kulüp önerir misiniz? Ya da kulüp kuranlar. Ben I am really.
Şunu sorarsan karamel cinsini sorarsan.
En sevdiğim savaşçı Nita değil miydi benim ya?
Güzel. Ama maalesef
İşte şey diyebiliriz.
konuşamıyoruz.
Evet, bu videomuzun sonuna geldik.
Ezme üstü şeftali gibi bir şey olmuş.
Abone olup like atmayı unutmayın ha.
Crumble gibi yani böyle
Gebertirim ha.